Flört günümüzde artık normalleştirildi. İnsanlar tanımak istiyoruz, seviyoruz, niyetimiz ciddi gibi şeyler söylüyorlar. Ama niyet temiz olsa da yöntem haramsa işin sonu hayır olmuyor. Bakın Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Zinaya yaklaşmayın çünkü o apaçık bir hayasızlıktır ve kötü bir yoldur. Dikkat edin, zina yapmayın değil, zinaya yaklaşmayın diyor. İşte flört dediğimiz şey de bu yaklaşım yollarından birisidir. Flört gençler için sevgi kisvesine bürünmüş bir imtihandır. Elbette insan evleneceği kişiyi tanıması ve bilmesi gerekir. Ancak bunu ailelerden gizleyerek, gizli gizli konuşarak veya birlikte gözlerden uzak şekilde buluşarak yapamaz. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Yabancı bir kadınla bir erkek baş başa kalırlarsa üçüncüleri şeytandır. Hele ki ergenliğin zirvesinde olan iki insanın gözlerden uzak yerlerde buluştuğu zaman neler olabileceğini siz düşünün. Mesela bakın, flört işini normalleştirip sürekli başka kızlarla gönül eğlendiren ve bunu normal gören birisine yahu ileride senin kızın da birisi, senin kızınla da birisi böyle eğlense buna ne dersin denildiğinde cevap dahi vermek istemiyor. Peki senin yaptığın bu yanlış davranışı ileride senin çocuğunun, senin kızının yapmayacağını mı zannediyorsun? Emin ol senin yaptığından çok daha fazlasını yapacaktır.